Videoyu beğenin. Survivor 11 Ocak dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Dün akşam oynanan dokunulmazlık oyununu ünlüler takımı kazanmıştı. Gönüllüler takımı ada konseyine gitti ve bir aday çıkardı. Takımda en çok adı yazılan Sena birinci elenme adayı oldu. Bugün ikinci dokunulmazlık oyunu oynadılar. Kaybeden takım ada konseyine gitti ve bir eleme adayı çıkardı. Sizce ikinci dokunulmazlığı hangi takım kazandı? Şimdi 11 Ocak dokunulmazlığı kazanan takımı söylüyorum. Videolarımı beğeniyorsan kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor 11 Ocak 2021 dokunulmazlık oyununu ünlüler takımı kazandı. Survivor'da ikinci dokunulmazlığı da ünlüler takımı kazandı.
Yeah.